Bilmiyorsun galiba.
Yok. Yarışma bitecek ama hani o arifede. Ben öyle olduğunu düşünüyorum. Yeni bir yarışmacı gelebilir.
Evet. Bence de.
Evet yani aday. Bir tane aday şey yarışmacı adayı ama. Pardon.
Beğenmezsek geri göndereceğiz. Bir tane gelecek bu sefer.
Evet.
İki tane değil.
Ben öyle düşünüyorum.
Ya buradan biriyle değiş tokuş edeceğiz ya da direkt göndereceğiz. Olabilir.
Olabilir bence öyle bir şey. Yarışmacı adayı.
Abi Semih ve eski eskisini eskisini
Şu sene ne bilgiler vardır onda abi.
Hı?
Ne bilgiler vardır onda. O ne dedi, o ne yaptı, o öbürü ne yaptı, öbürü olay ne yaptı, onunla onun arası nasıl, onunla onun...
Abi eskisini getir, yenisini götür kampanyası gibi.
Olabilir ama
Semih'i verelim o zaman.
aynen. Semih çünkü çok eski.
Defol artık.
Modası da geç.
Defol abi.
Defol evet. Bozuk çıktı.